Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size iğne oyasının temeli olan zürafa yapmıştık dün. Dünkü videomda, yani bir önceki videomda iğne oyasına başlarken neler yapmalıyız onu göstermiştim. Yani zürafanın yapılışını detaylı bir şekilde size anlatmıştım. Bugünkü videomda da zürafayı yaptım. Üzerine pırpırla başlayan bir model yapacağım. Yani pırpır ikinci dersimiz pırpır yapımı olacak ve köşeyi nasıl, köşe kısımları, yani yazmaların köşe kısımlarını nasıl kıvıracağız? Bugünkü dersimde onu göstereceğim. Hani bana çok soru geliyor. Pırpırlarım dönüyor, düz durmuyor, paket gibi olmuyor. İşte bütün soruların cevabı bu videoda olacak arkadaşlar. Hemen şöyle fazla söz uzatmadan yapım aşamasına geçelim. Hani başlayalım videomuza. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricada bulunacağım. Kanalıma sağ alt köşedeki abone ol yazısını tıklayıp yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki videolarımdan da anında haberdar olup video aramak zorunda kalmazsınız. Bu dersimiz ikinci dersimiz. 2 ve 3. derste iğne oyasını öğreneceğinize garanti veriyorum arkadaşlar. Hadi bismillah diyerek başlayalım. İlk olarak dün ben size göstermiştim hani zürafayı nasıl yapıyoruz, nasıl kıvırıyoruz. Şimdi şu köşe kısımlarını nasıl yapacağım? Şimdi zürafamı yaptım, köşeye geldim. Şuradan hemen başlamak istiyorum. İlk olarak şöyle kıvıralım arkadaşlar. Kıvırarak başlayalım. Şu köşeden, köşeye yakın yerlerden şöyle ipimi kıvırdım. Şifonumu, örnek bezimi kıvırdım. Şu ipi de şöyle tutuyorum. Bakın yukarıdan gelecek şekilde bunu buraya sabitlemem gerekiyor. İki kere dolayın arkadaşlar ipi. İki kere doladım ve bunu buraya sabitledim güzel bir şekilde. Bakın şöyle sabitledim. Bu ipi de şöyle gizleyebiliriz. Bakın ipi alıyorum. İp görünmesin diye şöyle bakın şuradaki ipi, bunu da soruyorlar, gizliyorum şu anda. Şöyle hemen elimle kıvırıyorum. Şöyle kıvırdım. Hemen başlıyorum zürafa yapımına. İster iki tane düğüm atın, ister tek düğüm, hiçbir fark yok. Sadece başlarken ve bitirirken ben iki düğüm atıyorum. Bakın köşe kısmına geliyorum yavaş yavaş. Bakın şöyle güzel bir şekilde zürafalarımı atalım. Köşe kısımlarını güzel ve dikkatli bir şekilde yaparsanız yapacağınız yazmalar şahane duracak.
Şu görüntüde umarım bir sıkıntı yoktur. Evet, geldim. Bakın arkadaşlar, şuraya geliyorum. Şu şekilde köşeye geliyorum. Bakın şöyle aşağıya doğru şurayı bir hemen şöyle alıyorum. Şurayı bir halledeyim. Bakın köşeyi dönüyorum şu anda. Birazını döndüm. Birazcık daha kıvırmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın size göstermek için, daha net anlatmak için şöyle. Elinizi bu aşamada biraz ıslatabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Bakın. Ben bu aşamayı daha hızlı yapıyorum. Size göstermek için yavaşlattım. Bakın arkadaşlar. Köşemizi dönüyoruz. Aynen bu şekilde ilerliyoruz. Arkadaşlar kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Birer tane videomu beğeni atarsanız çok memnun olurum. Önerilen videolarda çıkması için beğeni şart. Bakın arkadaşlar, köşeyi şu şekilde döndüm. Birazcık daha şöyle devam ediyorum. Ve dediğim gibi birinci dersimizde de, bu ikinci dersimiz, birinci dersimde de anlatmıştım. Bu zürafayı yapımını iyi öğrenin. Ve yazmaların ne tarafını çok soruluyor bana. Yazmanın şu anda ön kısmı bu. Ön kısmını tutuyorum ve ters tarafına kıvırıyorum. Ön tarafına kıvırırsak güzel görünmez. Şöyle birkaç tane daha yapayım. Sonra pırpır olayına geçeceğim. Pırpırlarım dönüyor diyenlere, pırpır yapamıyorum diyenlere
Ben kardiyaktan kalacağım.
güzel bir video olacak.
Arkadaşlar bu ikinci dersimiz. Üçüncü dersin sonunda iğne oyasını öğrenmiş sayacaksınız kendinize. Zaten iğne oyasının dediğim gibi temeli bu zürafa ve pırpır yapımıdır. Ben bu şekilde bu kadar bırakayım bunu. Şimdi isterseniz pırpır nasıl yapılıyor? Kirpik dediğimiz olay yani. Kirpik diyorum ben genelde. Kirpik yapımına başlayacağım. Şimdi bakın şu şekilde köşemi döndüm. Bu köşe dönmeyi de çok soruyorlar. Döndük köşemize. Şimdi bakın şu ipimi yine üstten başlıyorum. Şu ipimi yine şöyle tutuyorum. Bakın bu şekilde tuttum. Zürafayı yaptığım yere batıp yine ipim üstte kalacak şekilde iğnemi batırıp şöyle iki kez doluyorum. İki kez doluyorum. Bir tane daha bakın yan taraftaki zürafaya geçiyorum. Yine iğnem ipimin altında kalıyor. İp iğnemin üzerinde. Zürafamı çektim. Bakın zürafayı yaptık. Şimdi bunun içerisine pırpır yapmak için içerisine batıyorum. Bu ipimi yine, ip hep iğnenin üzerinde oluyor. İğnenin üzerine getiriyorum. Bunu da alttan. Yani şu ipi baş tarafa almam gerekiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bu şekilde almam gerekiyor. Ve buraya pırpır yapacağım şimdi. Kirpik yapacağım. Netleştirelim. Kirpiğimizi yapmak için bakın iğnemi batırıyorum. Bak ip yine iğnenin üzerinde. Sadece şöyle bir düğüm atarak bakın şuradan geliyor. Tutuyorum onu bakın. Tuttum. Bir pırpırım oluştu. Boyutunu ayarlamak için hemen sıkmıyorum. İğnemi yani düğümümü sıkmıyorum. Şöyle hemen kenara alıyorum onu. Henüz sıkışmış değil. İki parmağımın arasına alıp bu pırpırı iki parmağımın arasına alıp sıkıştırıyorum. Sonra ipimi çekiyorum. Bakın. Birinci pırpırımı yaptım. Hızlanalım biraz. Bakın şöyle geldim. İkinci pırpırımı yaptım. Yine sıkıştırmadan kenara alıyorum. İki parmağımın arasına pırpırlarımı, kirpiklerimi tutup sıkıştırıp çekiyorum. İkinci kirpiğimi de yaptım. Bakın geliyor zaten, bakın şöyle geliyor. Şu şekilde de ayarlayabilirsiniz boyutunu. Bakın şöyle tuttum. İki parmağımla çektim. Boyutları da eşit oldu. Henüz sıkıştırmadım. Şöyle bir çekiyorum. Tekrar aynı şekilde bakın.
4 tane yaptım. Hızlı şekilde nasıl yapıyorum onu göstereyim. Bakın zaten buradan iğneyi soktuğunuzda ip zaten şurada kalıyor, üstte kalıyor, iğnenin üstünde. Şöyle getiriyorum. Bakın sıkıştırıyorum. Bakın bu şekilde 4-5 tane kirpik yapmış olduk. Hemen yan taraftaki zürafaya iniyorum. Bakın yan taraftaki zürafaya indim. Ve hızlatılmış bir şekilde şöyle arasına 3 tane zürafa çekelim ki aralık olsun. Şimdi 4 tane zürafa yaptım bakın. 4 tane zürafa yaptım. Biraz hızlı yapacağım. İpimi öne aldım. Bakın pırpırlar hiçbir şekilde dönmüyor. Tutuyorum. Şu iki parmağınızın arasına tutun. Şöyle. Evet, 2. Bakın geliyor zaten. Şuradan hemen iki parmağımla tuttum ve çektim. Bir tane daha yapalım ve bugünkü dersimiz de burada bitsin. Bu pırpır olayını da iyice kavrayalım arkadaşlar. Sonraki aşamaları zaten kolaylıkla geçeceğiz. Pırpırı da, zürafayı ve pırpırı çok iyi kavramanız gerekiyor. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bakın pırpırım dönüyor. Pırpırım işte açılıyor. Düğümlerimi sıkı çektiğim halde açılıyor. Bakın hiçbir şekilde açılmıyor. Gayet güzel bir şekilde duruyorlar. Bu şekilde benim yaptığım gibi yaparsanız, püf noktası şu iki parmak, yaparsanız hiçbir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Bu benim ikinci dersimdi. Üçüncü derste inşallah iğne oyasını yavaş yavaş öğrenmeye başlayacağız. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.